Yerlitaş biliyorsunuz e, vefat etti. Bir de Bülent Ersoy'un annesi e, vefat etti. Bugün de cenazesi var. Sizin Bülent Ersoy'la da bir davanız vardı galiba, kaybetmiştiniz. E, Nur Yerlitaş ve Bülent Ersoy'un annesiyle ilgili bir şeyler söylemek ister misiniz? Onlar da hayatlarını kaybettiler bu dönem içinde.
Allah rahmet eylesin. Annedir. Nur Yerlitaş da kendi dünyasında garip bir kadındı ya. Ben o ne bileyim onu kendi dünyasındaki özgürlükte severdim. Allah rahmet eylesin. Ee, kalanlarına sabır ihsan eylesin. Bülent annedir. Anne sevgisi başkadır. Ona da başsağlığı diliyorum. Ee, çünkü anne sevgisinin ne olduğunu ben annemi daha önce kaybettim biliyorum. Ee, anneler atadır, topraktır yani. Ee, anneyi kaybedince hayatın sıfırlandığını görürsün. Ee, acısını paylaşıyorum.
Davayı kazanmasına rağmen, kavgalı olmanıza rağmen.
O baş, o, o başka. O başka bir olay, bu başka bir olay. İkisi ayrı şey. O onu e, zannediyorum beni çok iyi tanımıyor. Biz ondan fazla merhaba karşılaştığımız merhaba merhaba. Biz ondan fazla sohbet edemedik, fazla görüşemedik ki. Yani e, bir, bir şey beni daha iyi tanımış olsa. Hani birbirimizi tanıma zamanı bulamadık. Öyle bir fırsat olmadı yani. Sadece birkaç karşılaştığımızda bir merhaba dedi, gör, görüştük. Belki bir iki bir kere yemek yedik, hatırlıyorum. Rahmetli Hasan Bora vardı. Yani ben Bülent Bülent'le fazla hiç bir, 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 çok arkadaşlık yapamadık yani. O beni iyi tanımıyor. Tanımış olsa inan belki o kavgayı da yapmazdı. O tartışmaya da girmezdi.
Ama buna rağmen başı sağ olsun diyorsunuz.
E, ha tartışmanın içeriğine bakarsan sonra bir düşündüm ki tartışmada fazla bir şey yok yaptı. Es, tartışma o kadar da zarar verici, yaralayıcı bir şey değildi ki. Espri ya. Ne olur yani biz ne büyüklerimize ne devlet büyüklerimize espriler yapıyordular. Süleyman Demirel'i hatırlıyorum. Allah rahmet eylesin. Ona espri yaptı. Adam gülerdi, mutlu olurdu ya. Onu dedi ki bir kez daha beni hatırladınız. Bir kez daha. Ne var ki benim için her türlü espri yapıyorlar. Mutlu oluyorum. Ne olacak ki yani?
Bir mesajınız var mı buradan izleyicinize, Mustafa Topaloğlu sevenlere, insanoğluna?
Ey insanoğlu, siz siz olun. Siz olduğunuzu unutmayın. Bizi de fazla uzaklara koymayın. Siz bizim kalbimizde, biz de sizin kalbinizde olalım. Çünkü ben olmasam senin anlamı yok. Sen olmasan benim anlamım yok. O zaman anlamlı bir dünyada birbirimize çok ihtiyacımız var. Kafanıza bir şey takmayın. Neşe, neşeli olun, muhabbetli olun, keyifli olun. Birbirinizi üzmeyin ya. Dünya en ufak bir şekilde birbirini kırmaya demiyor, demiyor, demiyor.